Merhaba, ben Doktor Hüseyin Günay, psikiyatri uzmanıyım. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bipolar bozukluktan bahsedeceğim. Bipolar bozukluk nedir, nasıl oluşur, belirtileri nelerdir, tedavisi nasıldır? Bipolar, Latince'de iki kutuplu manasına gelir. Kutuplardan bir tanesinde depresyon vardır, bir tanesinde mani vardır. Depresyon dediğimiz zaman bir çöküntü halinden bahsediyoruz. Hem bilişsel manada, hem ruhsal manada, zihinsel manada, davranışlara akseden manada bir çöküşten bahsediyoruz. Depresyon nedir? Kişi hayattan zevk almaz, yaptığı aktivitelerden zevk almaz. Keyifsizdir, mutsuzdur. Aynı zamanda ümidi de yoktur geleceğe dair. Bu normal bir üzüntü hali, sıkıntı hali değildir. 2 haftadan fazla süren ve genellikle kendi kendine iyileşmeyen bir depresyon halidir. Depresyonda, özellikle bipolar bozukluktaki depresyonda işin içerisine intihar düşünceleri gelebilir, kendisine zarar verme fikirleri gelebilir. Depresyon halinin tam zıddı halde mani hali vardır. Mani hali dediğimiz hal coşkunluk halidir. Ama bu bildiğimiz coşkunluk halinden daha fazla bir haldir. Bu kontrol edilemeyen bir coşkunluktan bahsediyoruz mani dediğimiz zaman. Nasıl bir haldir? Uyku ihtiyacı azalmıştır. Günde 1 saat uykuyla veya sıfır uykuyla yetinebilir. Kendisine yettiğini zannedebilir. Enerji patlaması yaşayabilir. Enerji çok artmıştır. Cinsel istek kontrol edilemez bir şekilde artmış olabilir ve hayatına zarar verecek boyutta olabilir. Aynı zamanda kendisini çok güçlü hissedebilir. Grandiyoz hezeyanlar dediğimiz bazen hezeyanlar eklenebilir ki kendisini olağanüstü güçlere sahipmiş gibi hissedebilir. Gerçeklik algısı koptuğu zaman kendisini bir peygamber olarak, bir tanrı olarak, Mesih, Mehdi olarak, çok önemli yüce bir kişi olarak görebilir. Bu mani hali ve depresyon hali arasında gider gelir. Bipolar, iki kutuplu, iki kutup arasında gider gelir. Fakat bipolar bozuklukta hastaların hayatlarının %47'si depresyonda geçer. Tedavi edilemeyen bipolar bozuklukta. Mani hali daha az gördüğümüz bir haldir. Fakat daha coşkun ve zaman zaman yıkıcı olabilir haldir. Sırayla bir mani, bir depresyon olacak diye bir şey yoktur. Depresyonu depresyon izleyebilir, onu depresyon izleyebilir. Bipolar bozukluk dememiz için bir defa hayatı boyunca mani görmemiz bipolar bozukluk tanısı koymamıza yeterli olabilir. Bipolar bozukluk nasıl oluşur? Bipolar bozukluk genetik etkenlerle ilgilidir. Yani annesinde babasında kan bağı olan, yakın çevresinde bipolar bozukluk olan insanlar daha yatkındır. Fakat sadece genetik etmenler etkin değildir. Genetik etkenlerin yanında çevresel faktörler de önemlidir. Çevresel faktörlerin genetik faktörlerle etkileşimine epigenetik diyoruz. Çevresel faktörler dediğimiz zaman çocukluktan itibaren bakım verenlerin ilgisi, özelliği ön plandadır. Aynı zamanda çevresel maruz kaldığı yiyecekler, içecekler, travmalar hepsi birliktedir. Daha sonraki yaşlarda uyuşturucu kullanımı, Psikoaktif madde kullanımları bu genetik özellikleri değiştirebilir ve epigenetik dediğimiz faktörler, genetik faktörlerle çevresel faktörlerin birleşmesi bu hastalığı ortaya çıkarabilir. Bipolar bozukluk nasıldır? Tipleri nelerdir? Bipolar bozukluk farklı sınıflandırmalar yapılır ama en yaygın sınıflandırma bipolar 1 ve bipolar 2 bozukluk dediğimiz sınıflandırma çeşididir. Bipolar 1 bozukluk dediğimiz zaman depresyon ve maniden bahsediyoruz. Depresyon, şiddetli bir depresyon ve şiddetli bir coşkunluk hali. Bipolar 2'de bu mani dediğimiz hal hipomanidir. Çok fazla coşkunluk değildir. Coşkunluk nispeten kontrol edilebilir bir aşamadadır. Ama enerji yine artmıştır. Uyku yine azalmıştır. Fakat bu mani kadar şiddetli bir coşkunluk değildir. Kısmen kontrol edebilir. Bazen bu hipomani hali verimli bile olabilir. Bazen hastalarımız keşke bu hipomani hali hiç geçmese, hep böyle bu halde kalsam bile diyebilirler. Fakat bu ne mani hali ne de hipomani hali kalıcı değildir ve sürdürülebilir değildir. Çünkü beyindeki dopamin sistemi aşırı aktif ve dengesizdir. Bu dengesiz hal hem beyni, zihni, davranışları ve vücudu etkiler. Tüm bünyeyi etkiler ve sürdürülebilir bir hal değildir. Mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Maninin genellikle hastaneye yatarak tedavi edilmesi önerilir. Bipolar bozukluk tedavisi olan bir hastalık mıdır? Evet. Bipolar bozukluk tedavisi olan bir hastalıktır. Fakat bu ömür boyu tedaviyi gerektirebilir. Ömür boyu ilaç kullanmayı gerektirebilir. Türlerine göre zaman zaman ilaç bırakıldığı dönemler olabilir. Bu hastaya göre, hastalığa göre, içinde bulunduğu şartlara göre değişebilir. Fakat şeker hastalığı gibi, tansiyon hastalığı gibi bir psikiyatristin gözetimi altında, kontrolü altında bipolar bozukluk hastaları kendi potansiyellerini hayatlarına yansıtabilirler. Çok fazla tanıdıklarımız var. Üst düzey bürokratlardan hem yurt içinde hem de yurt dışında. Üst düzey yöneticiler, çok verimli sanatçılar var bipolar bozukluk sahibi. Bunlar potansiyellerini yansıtabiliyorlar, potansiyellerini gerçekleştirebiliyorlar, kendi limitlerini zorlayabiliyorlar. Ama tedavi altında. Bipolar bozukluk hastaları bir takım şeylere dikkat etmek zorundalar. İlaç kullanımı bunlardan bir tanesi. Bipolar bozukluk hastalarındaki depresyon normal bir hastadaki depresyon gibi tedavi edilmez. Çok daha dikkatli bir şekilde ilaç kullanmak gerekir. Bipolar bozukluk hastalarının yine psikoaktif maddelere karşı çok dikkatli olmaları lazım. Normaldeki uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanımı bipolar bozuklukta çok daha fazla yıkıcı etkiye sahiptir. Her zaman yıkıcı etki yapar ama bipolar bozuklukta daha da yıkıcı etkiye sahiptir. Bipolar bozukluk hastaları uykuya çok dikkat etmeleri lazım. Uykusuzluk kesinlikle iyi gelmez bunlara. Günlük 6 saatin altına düşmemeleri lazım uyku yönünden. Uyku hijyenine dikkat etmeleri lazım. Her gün aynı saatte uyuyup aynı saatte uyanmalara dikkat etmeleri lazım. Bipolar bozukluk tedavi altında, bir psikiyatrist gözetimi altında bipolar bozukluk hastaları potansiyellerini hayatlarına yansıtabilirler.
Ve istedikleri gibi verimli, mutlu bir aile kurabilirler, mutlu bir hayat kurabilirler. Çocuk sahibi olabilirler. En merak edilen şeylerden bir tanesi yine bir psikiyatristin gözetimi altında. Hamilelik sürecinde yine ilaç kullanımı ve kullanmaması arasındaki denge gözetilir ve çocuk sahibi de olabilirler. Bipolar bozukluk toplumda sık görülen, toplumun yaklaşık %1'ini etkileyen bir hastalıktır. Tedavisi olan bir hastalıktır. Bipolar bozukluk şizofreniye çevirir mi? Sık sorulan, merak edilen konulardan bir tanesi de budur. Şizofreni ve bipolar bozukluk tamamen farklı iki hastalıktır. Bipolar bozukluk içerisinde bazı durumlarda psikotik semptomlar görülebilir. Gerçeklikten kopuş görülebilir. Özellikle mani dönemlerinde bu gerçeklikten kopuş olabilir veya depresyon döneminde de gerçekten kopmalar olabilir. Buna psikotik özellikli durumlar diyoruz. Bipolar bozukluk diyoruz. Bu durumlarda bipolar bozukluktaki tedavi anlayışında biraz değişiklikler yapılabilir. Bu gerçeklikten kopmaya yönelik antipsikotik ilaçlardan fayda görebilir. Yine buna psikiyatri uzmanı ile birlikte karar vermek, psikiyatri uzmanı tedavisinde ilerlemek ve karar vermek lazım. Ama bipolar bozukluk ve şizofreni ayrı hastalıklardır. Şizofreni yıkıcı bir hastalıktır. Nöron hücreleri, beyindeki hücrelerin yavaş yavaş yıkılmasıyla ve bilişsel fonksiyonların kaybolmasıyla giden bir hastalıktır. Bipolar bozukluk böyle değildir. Bipolar bozuklukta zaman zaman ataklar olur. O atakların arasında normal dönemler olur. Eğer uygun tedavi ile beyin hücreleri, nöronlar korunursa ömür boyu 80 yaşına kadar aynı bilişsel fonksiyonları sürdürmesi sağlanabilir. O yüzden şizofreni ile bipolar bozukluk tamamen farklı hastalıklardır. Bipolar bozukluk hastaları nelere dikkat etmesi lazım? En önemli dikkat etmeleri gereken şey uyku hijyenidir. Günlük 6 saatin altına düşmemeleri lazım uykunun. Tedavilerine dikkat etmeleri lazım. Bipolar bozukluk hastaları düzenli ilaç kullanması gereken hastalardır. Psikiyatri gözetimi altında en az 5 yıl ilk ataktan itibaren ilaç kullanmak önerilir. İkinci ataktan itibaren muhtemelen ömür boyu ilaç kullanmaları gerekebilir. Fakat biraz önce de belirttiğim gibi bipolar bozukluk hastaları tansiyon hastaları gibi, şeker hastaları gibi ömür boyu ilaç kullansalar da hayatlarının potansiyellerini hayatlarına yansıtabilirler. Potansiyellerini verimli bir şekilde hayatlarına yansıtabilip verimli bir şekilde hedeflerine, limitlerine ulaşabilirler. Bu noktada hiçbir sıkıntı yoktur. Bipolar bozukluk ile ilgili sorularınız varsa yorumlarda belirtirseniz cevap vermeye çalışırız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için de abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.